Anadolu ziyareti ben ikiye ayırıyorum. Tunceli ziyaretine kadar olan kesim ve Tunceli'den başlamak üzere yeni dönem. Şimdi evvel dönemde gerçekten yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde bana göre temel sorunu halen bu. Disiplinin artık yok olduğu, kimin baş, kimin ayak olunduğunun yani birbirine karıştığı bir dönem yaşandı ve halen de bu dönemin içindeler. E şimdi Kılıçdaroğlu tek başına masayı da aslında öteleyen bir seçim sürecine girdi. Mitingler yapıyor, söylemler yapıyor, bir takım eylemlere girişiyor, orayı kapısına dayanıyor. Şimdi burada önder benim havası. Ana amaç bu. Fakat Kılıçdaroğlu bunu yaparken aynı zamanda İmamoğlu özellikle Karadeniz turuna çıkıyor, illere gidiyor, mitinglere katılıyor. Şimdi orada şöyle bir hava oluşur ve bu alıcı bulur. Nasıl bir hava? Kardeşim masayız. İşte sekiz artı iki, altılı deyin, ne derseniz deyin. Neticede bir oluşmuş birlik var. Herkes bir yerinden tutuyor. Ben de işte gücüm oranında Karadeniz'e çıktım. Oralarda tur yapıyorum. E, seçim kazanmak üzere çalışmalar yürütüyorum. Bunda ne mahsur var ki diyebilirsin. Alıcı da bulur, onu söyleyeyim. Yani her ne kadar Kılıçdaroğlu bir dakika kardeşim bu işin başkanı benim, bu partinin başı benim, ben planlarım her şeyi ve ben ne dersem o olur diyemedi. Ama o hengamede çok tenkit almadığı için de bunu demekten imtina etti. Ve biz o süreçte seçime girdik. Şimdi buraya kadar hani su götürür tarafı var. İfade ettim ya işte herkes en güçlü olduğu yerlere gidiyor. Karadeniz turundan başladı. E şimdi bana göre o hengamede bunlar kaynadı gitti ki asla aslında kabul edilemeyecek gelişmeler. Yani şimdi Yaşar Hocam bir siyasi partinin başkanı olacak. Ben onun mahiyeti olarak gideceğim. Hocamdan habersiz mitingler düzenleyeceğim. İllere ziyaretlerde bulunacağım. Ve hocama da diyeceğim ki ben seçim çalışması yapıyorum. Şimdi bu
Yaşar Hocam sop.
İlgisini çekti.
Yaşar Hocam sopayla kovalar seni.
Hemen telefona bakıyordu, kaldırdı
Hoş, hoş, çok kötü
hayır ama doğru,
kafasını.
baktı yani.
doğrusu o.
Ya ben bilmem. Örneği doğru verebilirim.
Do- doğrusu eğer disiplinse ve bir yerde hakimiyetse olması gereken o.
Ki
Yani disiplin sadece silahlı kuvvetleri has yapı değil.
Tabii, tabii.
tabii.
Hocam rektör üniversitede işte bir idare kurduğu sistem var. O sistemin dışına çıkan oldu mu bedelini öder. E sen şimdi koca Cumhuriyet Halk Partisi'sin. E diyorsun ki bu partinin başkanı benim. Hatta kürsüden ahkam kesti biliyorsun.
Tabii.
Dedi ki parti başkanı dedi hilafında hareket ederse derhal terk etsin bu salonu dedi.
Dedi, evet.
Hı hı.
Ha bunları dedin. Değil de o dediklerinden daha beter oluyor. Gıkın çıkmıyor.
Ya
O zaman herkes haklı olarak diyor ki ya neler oluyor? Şimdi bu su götürdü. Niye? Seçim süreci, bir hengame, bir hummalı çalışma ve herkes de işte gücü oranında bir çaba içinde. Ancak bu, bu Tunceli böyle değil.
Kabul edildi.
Bu Tunceli ziyareti resmen meydan okuma ve sahaya inme.
nasıl yani meydan okuma?
Şş, niye meydan okuma biliyor musun?
Niye meydan okuma? Memleketi diye mi?
Özellikle Tunceli olduğu için.
Hayır, özellikle Tunceli olduğu için, aslında özellikle de Kılıçdaroğlu orayı ziyaret ettiği için. Birkaç gün önce Kılıçdaroğlu gidiyor, o ili ziyarette bulunuyor. Sen bunun hemen saatler sonrası kendin gidiyorsun. Şimdi parti başkanı olarak demez misin? Kardeşim oraya gidilecekse gittim, söylenecekse söyledim. Sen ne, de, ne yapmaya gittin? Benden habersiz veya benim dışımda ne katkı sağladın da bu ilde bulunmayı tercih ettin der demedi. Telefona çıkmamakla bana göre bir tepki ortaya koydu ve aldığım kulis bilgisi o. Gürsel Erol, Elazığ milletvekili, aslen Tunceli olduğu ifade edilir. O da İmamoğlu ile birlikte şöyle aldığım bilgi, İmamoğlu arıyor, açılmıyor. Bu sefer Gürsel Erol'un telefonundan aranıyor. Bunun üzerine cevap veriliyor.
Hmm.
O herhalde orada da hani hep şu konuşuldu. Niye medya önünde konuşuldu?
Evet.
E şimdi hani bu bir bilerek yapılan hareket mi diye sorgulandı. Ben o olayı şöyle okudum. E, genelde bu tür kişiler hele ki böyle il ziyaretlerinde telefonu eline taşımaz. Bir sekreteryası vardır, o taşır. Zannederim İmamoğlu Tunceli'ye gideceği zaman bir oldu bittiye getirmek ve Kılıçdaroğlu'nu hataya zorlamak için aradı. Tunceli'ye geliyorum bilginiz olsun demeye aradı. E zaten bunun haberi kesinlikle Kılıçdaroğlu'na gitmiştir. O da açmadı telefonu ve o kalabalığın için O kalabalığın içinde telefon gelip de sekreteryadan biri başkan sizi arıyor diye eline verdiği an orada görüşmüyorum veya görüşmek istemiyorum gibi bir tepki ortaya koyamayacağına göre zoraki de olsa görüştü.
Göstermek için.
Sayın Başkanım dedi, aradık ulaşamadık, evinizi aradık. Ondan sonra oradan da telefon cevap vermedi.
Cevap, telefon cevap vermedi. Siz değil ama telefon cevap vermedi.
<laughs>
Kabahat telefonda.
Bu arada